Merhabalar. Bugün Regaib Kandili, Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller diliyorum. Sütlü irmik helvası yapmak istiyorum arkadaşlarım. Sizlerle beraber yapalım. Ve e, bana oğlum yardım edecek. Mert Kerim yardım edecek bana. Önce malzemelerini sayayım. E, üç su bardağı süt. üç, üç su bardağı görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. iki su bardağı irmik. bir su bardağı şeker. Biz biraz şekerli sevdiğimiz için şekeri biraz fazla ekleyeceğim. Ee, siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ ve e, şöyle tereyağı. Herhalde burada bir iki yemek kaşığı var. Şu kaşıkla bıraktım içine. Ee, bir pakette vanilya ekleyeceğim. İlk önce sütleri ve şekeri e, şu karıştırma kabıma alacağım, eriteceğim. Bunu kenara bırakacağım. Daha sonra tencerede yağ eritip irmiği e, içine dökeceğim ve kavurmaya başlayacağım. Bu şekilde e, helva yapımı aşaması olacak inşallah. Ve bu sırada da bana e, Mert Kerim yardım edecek inşallah. <laughs> Evet, şimdi e, Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk önce sütümüzü döküyoruz. Bunu böyle karıştırdıktan sonra kenara alacağım ve daha sonra tencerenin başına geçeceğim. Oradaki ikinci aşamayı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Dur.
Böyle
Karıştır. Tamam, şimdi irmikleri dökebilirsin. Karıştır, karıştır.
Bunu böyle bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. İyice kenarlarını falan da aldır oğlum. Hı. Kısık ateşte yapıyoruz bu işlemi, yanmasın diye. Ocağın en küçük gözünde ve kısık ateşte yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca kavuracağız. Süt ekleyeceğim için rengini çok açacaktır. O yüzden açık renkte olmasını istemiyorum. Koyu renk olana kadar kavuracağız. Daha sonra şekerli sütlü karışımı üzerine dökeceğiz. O şekilde helvamız olmuş olacak inşallah. Evet, biz kavurmaya devam ediyoruz. Ver bana biraz da ben yapayım, sen dinle. Evet, biraz oğlum dinlensin. Şimdi ben devraldım. Sen yapmak ister misin?
Yapış yapış olmaya başladı.
Hı hı. Kıvamını almaya başladı da o yüzden.
Mısır ekmeği gibi oldu.
Sütlü şekerli karışıma vanilyayı ekliyoruz. Bir paket vanilya ekliyoruz. Dökebilirsin oğlum. Bu vanilya kokusu ve tadı çok güzel bir aroma veriyor. Ben çok seviyorum bunun aromasını, kokusunu, tadını falan. Bırak şöyle anneciğim. Şimdi karıştırabilirsin.
Karıştır balım. Bir yandan da irmiği karıştırayım ben de. Sen onu karıştır. Ben de bunu karıştırayım. Boşuna dememişler bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. <laughs> Sağ olsun oğlum bana yardım ediyor bu akşam. Arada bir yardım ederler ya bana. Sağ olsunlar. İbrahim de yardım eder, Mert Kerim de yardım eder. Şekeri eridi mi oğlum? Bir ben de bakayım. Sen onu irmiğe karıştır oğlum.
Sesler gelmeye başladı.
Bu tamamdır. Bunu böyle kenara alayım.
Bundan sesler gelmeye başladı.
Nasıl bir sesler? <laughs> Bir iki üç dakika daha kavursak yeterli olacak oğlum. Bayağı zamandır kavuruyoruz çünkü. Bunun rengi bayağı bir koyulaştı. Ha? Ne dersin oğlum? Bayağı koyulaştı. O sütlü karışımı dökebiliriz içine. Evet, şimdi bu sütlü karışımı dökmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu kenara alayım. Hadi bakalım. Dur anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırmaya devam et.
Ne güzel ses çıktı.
Ver bana. Dur anneciğim. Aha. Heh, karıştırmaya devam et. Ver bana. Şimdi içine çekeceği için sütü. Kapağını getirir misin oğlum?
Kapat oğlum kapağını. Eritmiş olduğum şekerli sütü içine döktük arkadaşlar ve karıştırmaya devam ediyoruz. İyice kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Bayağı bir çekti sütünü arkadaşlar. Birazdan altını kapatırız ve demlenmeye bırakırız. Oğlum da sağ olsun <laughs> yardım ediyor ama kolu da ağrıdı. Ağrıdı mı kolunu oğlum?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için oğlum. Ne güzel oldu değil mi?
Mısır ekmeği gibi oldu.
Değil mi? <laughs> Aslında o kadar çok kavurduk. Rengini bayağı bir açtı süt. O tamamdır oğlum. Onun şimdi altını kapatalım. Kapat altını oğlum. Bunu şimdi demlenmeye bırakacağız anneciğim. İyice karıştır. Karıştır. Kaşığı çıkaracağız içinden. Heh. Sen şu kapağı tut oğlum. Evet şöyle bayağı bir sütünü çekti arkadaşlar. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım ve bir on beş dakika dinlenmeye bırakacağız. Tut anneciğim. Evet. on beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. on beş dakika doldu. Şöyle kapağını açtım. Karıştır anneciğim. Bayağı sütünü çekmiş değil mi oğlum? Bayağı katı olmuş.
Evet, çok ağır.
Evet. Gayet güzel olmuş kıvamı. İlk önce şöyle bir kalpli tabakla e, yapacağım. Buna dökeceğim. Daha sonra servis tabağına alacağım. Bir deneyeceğim bakayım nasıl çıkacak. Eğer güzel çıkmazsa kaseye döneceğim inşallah. Oğlum buna doldurur musun? Azar azar koy anneciğim. Dökme yerlere. Öyle de bastır. Aferin sana. Güzel şekilde çıksın kalpli. Benim oğlumun elinden daha lezzetli olacak teyzeleri. O köşede de köşeye de koy anneciğim. Hepsini eşit yap.
İyice bastır anneciğim. Kaşıkla iyice bastır. Hiç boş şeker kalmasın kenarda. Tamam, daha koyma. Tamam. Şimdi kaşığı bırak yavrum. Tencerenin içine. Tencerenin içine. Şimdi buna böyle ters tut şu şekilde. Heh. İstersen gel şuraya. Gel. Hı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çevirebilecek misin? Yaparsın oğlum. Yaparsın. Aferin sana. Çok güzel. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çok güzel oldu. E, elindekini bırak, bunu al. Çok güzel. Güzel oldu değil mi? Şöyle kalpli. Çok güzel. Şimdi bunun üzerine bal dökelim mi birazcık? Ne dersin? Tamam, o zaman bal dökelim biraz üzerine. Evet, şimdi balımızı dökelim arkadaşlar. Hadi bakalım oğlum. Bu akşamki tarifim oğlumdan. Biraz daha alsaydın oğlum kaşığına. Çok az aldın. Çevir, çevir, çevir. Ay, kalbin ortasından he? Çok güzel. Tamam, kaşığı al anneciğim.
Kandiliniz mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, bugün kandil olduğu için e, bu videomuzu bu akşam yayınlayacağız değil mi oğlum? Bugünkü videoma karıştırmayacağım. Bugünkü videomu yarın sabah aynı saatte atacağım inşallah. Oğlumla birlikte yaptığımız irmik helvasını birazdan yükleyeceğiz ve birazdan izlemeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ben burada videomu sonlandırayım arkadaşlarım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha doğrusu bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Değil mi oğlum? <laughs> Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma, özellikle bu akşamki videomuza like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyoruz. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrardan hepinize hayırlı kandiller diliyoruz.
Kandiliniz mübarek olsun.